Kim edepten mahrumsa, büyüğüne karşı tazimde burada ifade edildiği üzere, küçüğüne de şefkatten mahrumsa, o bir misal. Öyle yürürken de bu. İnsan yürürken edep göster, göster. Bu yer beni bir gün altına alacaktır. Böyle kibirle yürümem bir manası yoktur. Sema beni gölgeliyor ama bunun bir sebebi var. Ben kulluk vazifemi yapmam icap eder. İşte bu edepten mahrum olursa ukibe bi hirmani sünen, o sünnet seniyeyi de bilmez ve onu da takip etmez. Ve men tehevvene bis sünen, sünnet-i seniyeyi de terk etmeye başlarsa, çünkü ucundan, kıyından, kenarından gidiyor. Edebe dikkat etmeyince artık sünnet seniyeler de ona zor geliyor. Farzından kılıveririz diyor. Bütün ibadetin farzı var, vacibi var, sünneti var, edepleri var. Yani ibadette var bunlar. Tebliğin farzı da var, vacibi de var, sünneti de var. Ömer sesi. Ve men tehevene bis sünen, sünnet seniyeye de riayet etmiyorsa ukibe bi hirmani feraid, o farzları da yerine getirmez. Çünkü başladı ya, yavaş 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 terk etmeye doğru gidince bu artar. Ve men tehevene bil feraid, farzları terk ederse ukibe bi hirmanil marife, Allah'ımızı da tanıyamaz. Vel maksudu ennel edeb ma'allahi teala, Allah ile edepte, Allah'a karşı tazimdeki gaye nedir? Huvel kıyâmü bidini, onun dinine sımsıkı sarılıp gönüllere bunu nakşetmektir. Nasıl nakşedeceksiniz? Zaten nakşedilmiş o esasında. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kulli. İlâ ahiril âyet. Sadakallahu aleyhi. Bütün görüşlere hakimdir. Hidayetle ve hak dinle gelmiştir. Ve onun bütün dinlere, küfre de, şirke de, nifaka da diğer dinler üzerine galebesiyle, izzetiyle de üstünlüğü beyan buyurulmuştur.